Ben silahını bu tört sual üstüde pikir yürgüs baksıken deymen. Birinci, öğüge kaydışınızın sahibi ne mi? Nemiş ki boncu uzun yol yürüsüz. Nemiş ki bunca köp nertlerine ögünüş məxsus tətkik kılış gerek. Nemiş ki beni unutup ki imkan kadar köprek ögünüş gerek. İmkan kadar köprek bilimlerden hem bahar olmuş gerek. Nemiş ki kıkaldırınız en yakışık iş gerek. Nemiş ki özümüzün toluğla mükemmelleştirirsiniz. Nemiş ki bulanı kılırsınız. Nemiş ki bu mesuliyetin üstümüzü alırsınız. İgileştirir bulan iktidarlarını ilgileşsiniz. Tonuş ihtimallı kıba varlık ademlerini tonuşsiz. Anlaş ihtimallı kıba her bir derisini anlayışsız. Uçur her bir ademini gözlüsüz. Nemiş ki bunca köp işlerini gerek. Nemiş ki bunca uzun yollarını bilsişiniz gerek. Nemiş ki bunca köp gerek. gerek. Özümüzde şunca beğişleşinizdiniz. Abi ne mi? Nemiş ki bu dağının hemisini görüşünüz gerek. Nemiş ki bu iş dağının hemisini gerek. Şundak bu dışı oranı mi Birinci sualı kayıt gelelim. Öğü kayıt şırsınız abi ne mi? ki cevap Onda cevap var. Yani ikinci soru, nemiş ki ya. Nemiş ki kançılık erişkenlerinizi kıra bakmaysız. Nemiş ki kançılık çöngelleriniz kıramaysız. Nemiş ki kançılık teknik ilgilgenlikinizin sınav bakmaysız. bir nimashki o'zngizning qandaq ta'sirlarina erl qarab bақmаysiz pani olamni yo'q qiliyotganda qancha odamni